Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta hem karada hem havada uçan araba yapacağız. Bu arada sürüm 1.8. Bunu unutmayın. Öncelikle komut bloğunu alıyoruz. Give at komut block. Komut blok. Evet. Komut bloğunu da aldık. Video kayıtta mı bir bakayım. Tamam, kayıttayız. Şimdi arkadaşlar, öncelikle size aşağıda Discord sunucum var. Discord sunucuma katılıp komutu alabilirsiniz rahatlıkla. Bir tane not defteri, yani bir tane kağıtta çıkacak zaten, indirdiğinizde görürsünüz. Uzatmaya gerek yok. Şimdi komutu aldıktan sonra buraya yapıştırıyoruz. Sonra komut bloğunu yanına redstone koyuyoruz ve uzaklaşıyoruz biraz. Çünkü içine girmek istemiyorsanız uzaklaşın. Evet, oyun biraz kastıktan sonra oluştu. Bakın, şurada get items var. Ona tıklıyoruz. İtemleri alıyoruz. Evet, şu an bize gerekli şeyleri verdi. Bunları böyle üst üste koyduktan sonra yumurta geliyor. Yumurtayı da ortaya alalım da. Sonra bunu koyuyoruz. Biniyoruz. Bindik. T'ye basıp start'a basıyoruz. Şu aşağıdaki speed'in altındaki off'u on yapıyoruz ve uçan araba hazır. Hangi yöne dönerseniz o yönde gidiyor. Yani bu arada aşağıda da bu arada gidebiliyorsunuz. Yani bunu kapattığınca aşağı iniyor. Hızlandırabiliyorsunuz. CTRL ile, yok, CTRL değil. İşte Minecraft'ta klasik koşma tuşuna basarsanız olur. Videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.